Önce Diyarbakır Protestan Kilisesi'nin papazı,
Şu anda 70'e yakın bir cemaat.
Müslüman olup sonradan Hristiyan olan 70 kişi.
Tabii.
şimdi de Ankara Batıkent'in pastörü.
5 sene içerisinde Türkiye'nin yüzünü değişecek. Büyük bir patlama olacak. Kiliseler çoğalacak.
Geçtiğimiz hafta Diyarbakır Protestan Kilisesi'nden yayınladığımız şok görüntüler kamuoyunda büyük yankı buldu.
Allah belaları versin.
TV5'te yayınlanan ve skandal olayın tartışıldığı Kulis Ankara programı ise izleyenlerin şaşkınlığını bir kat daha arttırdı.
İsa dedi ki çocuklara engel olmayan onlar bana gelsinler. Yani herkes İsa Mesih'e iman edebilir. Ufak çocuklar bile. Fakirler, yoksullar daha çok geliyorlar. Çünkü onların ihtiyaç daha büyük.